Günaydın arkadaşlar, uyandım. Uyandım yedi buçukta ama saat sekiz oldu şimdi ve birazdan aşağı iniyorum ders çalışmaya. Odada tekim. İniyorum, ders çalışacağız arkadaşlar. Önce Cemre'yi uyandıralım. Uyanmadıysa. Günaydın. Cemre Nur Doğrul, günaydın.
Mehmet uyan. Mehmet uyan.
Saat sekiz oldu. Günaydın.
Bakınız bu şu an haneye taciz.
Aa, sen dedin ama. Sen dedin.
Tamam.
Ben uyanmazsam uyandırırsın sen de.
Özel hayatın gizliliği.
<laughs> K V K K diyorsun. Biraz dağınık. Şimdi onu toplayacağız. Siz yamuk musunuz? Ayıp. Ayıp. Biraz kopilot programa bakmam lazım. Neyse. Çalışmak çalışmaktır diye bazen de özlü sözler. Artık sus.
Hocam belirtmiş Şenol Hoca. Sus be!
Çünkü çalışmak lazım. Bu arada etüt odam bomboş olduğu için ben bir arkadaşımın yanına başka bir etüt odasına gideceğim. Bugün orada çalışacağım. Hafta sonları genelde öyle yapıyorum.
Evet arkadaşlar, ilk başta paragrafla başlıyorum ve ardından D U T testlerini çözmeye başlıyorum. Matematik. Diziler hakkında da D U T'larımı çözdükten sonra yemeğe geçiyorum.
Kahvaltı tabağım. Şöyle göstereyim. Minel bana çok kötü bakıyor.
Bu YouTube videosu mu?
Evet. Arkadaşlar Minel Hasime Dursun çikolatasını bizimle paylaşmayacağım duyurdu.
Tamam ye. Onu yiyebilirsin. Ama bu bana. Bak dibi kaldı. Kimseyle paylaşmam. yüz dörtle bile paylaşmam.
Tek çocuk sendromu.
D U T'ları bitirdikten sonra yine hocamın dağıttığı bu sefer Türkçe testlerini çözmeye başlıyorum. Hoca o kadar çok test vermişti ki hiçbirini yetiştiremedim. O yüzden şimdi çözüyorum bunları.
Selamlar arkadaşlar. E, dört saat falan oldu. Hiç de soğumamış. Hiç de soğumamış ya. Bir ara yapacağım kendime. dört saat olduğuna inanamıyorum yani, saat daha kaç şu anda? Bakalım belki sekiz saat olur. Olur canım, niye olmasın? Niye olmasın? Niye olmasın arkadaşlar? Niye olmasın ki?
Afiyet olsun Cemre, bugün ne yiyorsun?
Ezogelin çorbası.
Kedileri kovdum, peşimize geliyorlar.
<laughs>
Şimdi de tarihe geçiyorum ve tarihten bir sürü soru çözüyorum.
Şu ana kadar arkadaşlar beş saat kırk dakika çalıştım ve çalışmaya devam edeceğim. Onu bugün sekiz yapacağıma inanıyorum.
Oo. İddialı.
Şu anda saatini bize söyler misin?
on sekiz elli altıyı gösteriyor. Bu arada saatimi beğendiniz mi?
<laughs> Bana da alsana hediye.
Devam edelim. <laughs>
Şu zamana kadar ne yaptığımı sizlere söylemek istiyorum. Öncelikle on sekiz soru paragraf çözdüm. Önemli.
Kıymetli. Çok kıymetli.
Kıymetli. otuz soruda diziler çözdüm ama biraz kolay sorulardı. Dutlardan çözdüm. Hocanın verdiği ödevler.
Tut mu? Ders uygulama
Evet. Yapamadıklarıma baktım. Nasıl yapıldıklarını öğrendim. Ondan sonra Türkçe'ye geçtim. Türkçe'de de e, hoca dedi ki karma üç yüz soru Türkçe çözmek zorundasınız. Ödeviniz. Sağ olsun. E, şu zamana kadar kaç çözdüm kanka? Az önce hesaplıyordu.
seksen dört.
iki yüz sekiz buldu toplam ama aslında seksen dört.
Ben sözelciyim.
Aslında seksen dört soru falan oluyor yani.
seksen dört.
Sonra tarih ödevim de vardı. Tarih ödevimde geldiğimiz yere kadar olan kısımdaki testleri yapmaktı. Ben de bugün beş test, evet beş test tarih çözdüm. Başka ne yapacağım? Diziler föyünden devam edeceğim. yedi test var arkadaşlar diziler föyünden de. Onları da yapacağım. Eğer onları yapmam eminim ki iki buçuk saat sürecek. Hani iki buçuk saatten az sürmez muhtemelen. Böyle de biter. Ee, peki Minel ne yaptı bugün? Bugün ne yaptığını anlat.
Ben mi?
Minel aslında benim ikinci adım. Üçüncü adım da Hasime.
Yine on dokuz saat çalıştım.
Oha kanka, nasıl yapıyorsun bu kadar çalışma?
Ee, kanka dün akşam on ikiye kadar uyudum okuldan sonra. Sonra kalktım işte. Dedim ben bir çalışmaya başlayayım. Önce paragrafla başlayayım falan filan.
on sekiz soru mu çözdün yoksa?
Yok kanka otuz soru çözdüm ben. Biliyorsun sözelciyim. Önemli bunlar, kıymetli şeyler, kaç net yani. Neyse bunları geçelim işte. Bugün bu kadar çalıştım. Ee,
Azmış bence.
evet, bugün çalışamadım. Bazı sağlık problemlerim vardı. iki saatlik bir çalışmam var. Ama hiç yoktan iyidir.
Doğru konuştu.
Başlamak başarmanın, başlamak bitirmenin yarısıdır.
Doğru konuştu.
Başlamak kazanmanın yarısıdır. Öyle bir şey daha vardı.
Başlamak
Kazanmak baş, yok, başarmak kazanmanın yarısıdır. Öyle değil mi ya? Öyle değil mi?
Başarmakla kazanmak aynı şey olmuyor mu bir noktada?
Doğru.
Başlamak kazanmanın yeri. Başlam... Neyse tamam işte. İki saat çalışıyorum.
Çok nizami yazıyor ajandasına ve çok gıcık oluyorum. Çok güzel yazıyor.
Sonra fiilimsi çözdüm çünkü geçen denemede fiilimsi sorusunu yanlış yaptım. Ceza olarak böyle bir şey ver kendime.
Bazen de hatalarından ders çıkarmak.
Evet. Ben burada konuk oyuncu muyum?
Sen arkan, yani ben tek başıma mal gibi konuşmak olmasın diye seni de yanıma koyuyorum.
Evet, ben videoda şöyle bekliyorum. Ons, dos, ketos.
Tres, quinze. Arkadaşlar bu arada videolarımda Samsunlu aynamı gördükten sonra Samsunlusun diye soranlar olmuş.
On.
Hayır. Yani saymıyorum. Ben Gölcüklüyüm. Yani Kocaeli diyelim. Kocaeli. Samsun aynamda Samsun'anlık falan filan şakası. Samsun aynamda şöyle. <laughs> Annem Samsun'a gittiğinde hediye olarak bana bunu verdi. O yüzden de böyle bir aynam var. Uyum, uyum, uyum.
Önemli. Dikkat çekmek lazım.
Her zaman. Ders çalışmaya devam ediyoruz. beş saat kırk dakika. Devam.
Devam.
Uykum geldi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorum yazmayı unutmayın. Öpüyorum. Like da atın. Abone zaten olmuşsunuzdur. Bu kadar. Görüşürüz.
Hadi bana müsaade. Daha yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gideceğim yeğen.
Sizi seviyorum baba, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.